Türkiye'de tabii siz de çok iyi biliyorsunuz, antibiyotikler çok yaygın olarak kullanılıyor.
Doğru.
Yani hekime gitmeden bir bakıma keyfi olarak tavsiyeyle bilinen şekilde kullanılıyor.
Doğru. Hı hı. Doğru.
Böyle bir hastalık geliştiğinde, yani bir solunum yolu enfeksiyonu olduğunda bu ne zaman virüs, ne zaman bakteri nasıl ayırt edilebilir, ne zaman antibiyotik kullanılması gerekiyor?
Evet. Anladım. Şimdi bu sorduğunuz soru çok zor cevaplaması gereken bir soru işin açıkçası. Şimdi bu antibiyotik ulaşımı yani iyi diyemeyeceğim, buna kötü demek lazım. Maalesef Türkiye'de çok kolay. Siz hangi isimde olursanız olun bir eczaneye gittiğiniz zaman eczacı seve seve ilaç sattığı için siz parasını verdiğiniz zaman o alır ilacı içersiniz. Ama yani yurt dışına gidenler bilir. Ben yani kendim de yaşadım. Ben doktor olduğum halde mesela şimdi bir yabancı ülkeye gittiğiniz zaman ciddi bir yabancı ülke ise bu, sizin antibiyotik almanız mümkün değil. Mutlaka doktora gitmeniz lazım. Doktor da size reçete yazıyor ancak ondan sonra gidip alıyorsunuz. Yani bunun böyle olmasının bir nedeni var. Antibiyotikler ulu orta kullanıldığı zaman mikroplar bunlara direnç geliştiriyor. Bu da yani bu direnç olayı da Türkiye'nin en önemli sorunlarından, yani dünyanın en önemli bir sorunu da Türkiye'de antibiyotikler çok yanlış ve çok fazla kullanıldığı için çok ciddi bir direnç sorunu gelişmiş durumda. Buna çok dikkat etmek gerekiyor. Şimdi bunun dışında ne zaman virüstür, ne zaman bakteridir, bunu söylemek zor gerçekten. Ancak ateş böyle 38, 39, 40 ise yani böyle çok yüksekse, aynı zamanda böyle boğazınız baktığınız kıpkırmızı böyle beyaz membranlar var üzerinde, bu da bakteridir. Ve böyle öksürdüğünüz zaman böyle yeşil, koyu, kahverengi böyle çok çirkin bir balgam çıkartıyorsanız bu da bakteridir büyük bir olasılıkla. Ama daha çok böyle beyaz, hafif sarı bir şey varsa bunu daha çok virüs olarak düşünmek lazım ya da mikoid olarak düşünmek lazım. Bunlarda antibiyotik kullanmakta çok acele etmemek gerekiyor. Ancak bu süreçte ateşiniz geçmiyorsa ya da balgamınız böyle daha koyu bir kıvama geliyorsa o zaman antibiyotikleri kullanmayı düşünmek lazım. Antibiyotiklerin de tabii sınıfı var. Böyle daha basit antibiyotikler, daha gelişmiş antibiyotikler gibi daha basit antibiyotiklerle başlayıp daha sonra daha gelişmişlere geçmek lazım. Yani bunları yapmadığımız takdirde yeni antibiyotikler gelmiyor çünkü. Ve yani yoğun bakımlarda özellikle bütün kullandığımız antibiyotiklere dirençli hastalıklar var. Şu anda modern tıbbın en önemli sorunlarından bir tanesi budur. Yoğun bakımlarda her türlü antibiyotiğe dirençli mikroplar ve Yani siz hastanın her şeyini iyileştiriyorsunuz fakat hastanın son mikrobu kaptığı anda mesela asinetobakter, dirençli pseudomonas vesaire, dirençli stafilokok, yani bunlar böyle değişik antibiyotik sınıfları. Bunlardan hastayı sıklıkla kaybedebiliyoruz yoğun bakımlarda.
Evet, antibiyotiklerin çok yaygın olarak kullanılmaması, özellikle de hekim kontrolünde olması ama bazen de hakikaten ben de bir hekim olarak şunu görüyorum.
Tabii.
Bir kısım tabii, herkes böyle değil. Hekimler de bir yanlışın içine girebiliyorlar. Yani en kuvvetli antibiyotik de virüs hastalığıyla başlayıp böyle böyle oluyor maalesef.
Doğru.
Bu şekilde de olabiliyor.
Evet. Evet. Yani o hastalıkta işe yarayacak en düşük sınıf antibiyotiği kullanmak bütün hekimlerin mutlaka mutlaka uyması gereken şey. Yani iyi hekimlik budur. Mümkün oldu. Yani başta geniş, yani ne o mikrop olduğunu bilmiyorsanız buna ampirik tedavi deniyor. Mesela septik şokta vesaire. Geniş spektrumlu başlayabilirsiniz ama mümkün olan en kısa zamanda o antibiyotiği daraltmanız gerekiyor. Eğer yani o hastaneye veya işte etrafınıza bir iyilik yapmak istiyorsanız.